Mükemmel sızıntılarla geliyorum sizlere. Yeni karakterler var. Doğru mudur değil midir bilmiyoruz tabii ki ama söylemeden geçmeyeceğim. Aynı zamanda yeni team up'lar var ki team up'ların doğru olma ihtimali çok daha yüksek. Onları inceleyeceğiz bu videoda. İlk olarak yeni kahramanlara bakacak olursak arkadaşlar, dediğim gibi bunlar henüz oyunda tabii ki yoklar. Sadece dosyalarda yer alıyorlar. Hatta bazılarının yetenekleri vesaire de varmış galiba. Daha önce de buna benzer bir şeyler söylemişlerdi biliyorsunuz. Ama tabii ki bu karakterler ileriki tarihlerde hani iptal edilebilirler ya da gelebilirler. Hani çok net bir şey yok. Sadece ben bahsetmek istiyorum. Her karakterden bahsederken ekrana fotoğrafını koyacağım. Öncelikle Hive diye bir karakter varmış. Kendisini ben zaten bu söyleyeceğim bütün karakterleri ilk defa duyuyorum hayatımda. Tank olarak geleceği söyleniyor. Öyle bir beklenti içerisinde insanlar. Oyun dosyalarında ismi geçiyormuş işte bunun. Aynı zamanda Armor diye bir karakter var. Zaten adı üstünde hani Armor olduğu için de bu karakter de tank sınıfında gelmesi bekleniyor yine aynı şekilde. Onun yanı sıra Amaranth diye bir karakter var. Kendisinin DPS olması bekleniyor. Yani birazcık garip açıkçası. Scarlet Witch'le de bir alakası var mı bilmiyorum. Yani Google'a yazdığım zaman yanında Scarlet Witch falan filan da yazıyor. Ne gibi bir bağlantısı var bilmiyorum. Hani Marvel'a daha hakim arkadaşlar, çizgi romanlara özellikle yorumlarda belirtebilirler bunu. Onun dışında White Fox diye bir karakter var. Kendisinin support olması bekleniyor. Hem de yakın menzilli bir support olması bekleniyor. Yani uzaktan hasar atmayacak. Açıkçası güzel duruyor karakter bu arada. Yani mesela ben bunun oyuna gelmesini isterim. Bir defa şey olayı da dikkat çekici, hani yakın menzilli, yani birebir dövüşecek böyle Iron Fist gibi bir support karakteri. Hani hayal edince birazcık garip geliyor ve nasıl olacağını da merak ediyorum. Onun dışında da son olarak Forge diye bir karakter var. Kendisi galiba X-Men üyesi arkadaşlar. Yani fotoğraflarda X-Men kıyafeti var. Ama ben bu karakteri de ilk defa gördüm, ilk defa duydum. Bunun da support olarak oyuna eklenmesi bekleniyormuş. Şimdi tabii ki bazı arkadaşlar şey düşünecektir. Hani neden böyle ismini bile ilk defa duyduğumuz karakterler geliyor da işte çok bilinen karakterler oyuna gelmiyor diye. Yani aslında bunun birkaç tane sebebi var. Zaten daha öncesinde Rivals'ın yapımcıları şöyle bir cümle kurmuşlardı. Oyuna bu şekilde az bilinen karakterler eklemeye devam edeceğiz diye. Az bilinenlerden kastettikleri mesela Jeff ya da Luna Snow gibi, Cloak and Dagger gibi. Hani bu karakterler öncesinde çok mu meşhurlardı? Tabii ki değillerdi. Hani Rivals onları gerçekten daha da ünlü yaptı. Buna benzer karakterler ekleyip insanlara farklı şeyler tanıtmak istediklerini söylüyorlar. Ama bu tabii ki tamamen bir bahane de olabilir. Neden öyle düşünüyorum? Çünkü arkadaşlar Marvel hani Rivals'a bütün karakterlerin hakkını vermemiş olabilir. Biz arka plandaki sözleşmenin nasıl olduğunu bilmiyoruz sonuçta. Yani mesela birçok insan Deadpool, Deadpool, Deadpool deyip deyip duruyor da hani gerçekten Deadpool'un haklarına sahipler mi mesela? Hani olmayabilirler arkadaşlar. Karakter limitleri vardır belki. Hani ondan dolayı böyle bir politika izliyor olabilirler. Yargılamamak gerekiyor. Bu uber süper mükemmel havalı Battle Pass'i almak istiyorsanız arkadaşlar sponsorumuz hesap.com.tr üzerinden uygun fiyatlarla latislerinize ulaşabilirsiniz. Açıklama kısmına bırakacağım link üzerinden de siteye kayıt olursanız beni çok büyük desteklemiş olursunuz. Şimdi videomuza devam edelim.
Asıl önemli yere gelecek olursak ki üzerine güzel de konuşacağız. Yeni team up'lar arkadaşlar. Gelme ihtimali çok yüksek. Öncelikle gönderen, yani team up'ı veren karakteri ve team up'ı alan karakteri olaraktan söyleyeceğim sizlere. Rocket Raccoon ve Peni Parker'ın bir team up'ı olması bekleniyor. Bu team up arkadaşlar muhtemelen Peni Parker'a bir atış hızı verecektir diye düşünüyorum. Zaten Peni Parker'ın mermileri sınırsız ancak atış hızı biraz yavaş biliyorsunuz. O yüzden atış hızının gelmesini bekliyorum dediğim gibi. Aynı zamanda Luna Snow'la Hawkeye'ın da bir sinerjisi olacağı söyleniyor. Burada yine sinerjiyi alan, yani farklı bir olaya sahip olacak karakter Hawkeye olacak. Nasıl bir şey olacağı hakkında çok bir fikrim yok. Hani artık böyle donduran bir ok mu atar, rakipleri yavaşlatan bir ok mu atar, ne yapar bilmiyorum. Artık orasında biraz sizin yaratıcılığınıza da bırakacağım. Fikirlerinizi bekliyorum bu konuda. Onunla beraber Venom ve Jeff'in de bir sinerjisi olacağı söyleniyor. Bu da açıkçası pek hayal edebildiğim bir şey değil ama yanlış değilsem çizgi romanlarda Jeff'in Venom hali var. Da onu oyuna kostüm olarak isteyen çok fazla insan da var. Belki o kostüme de vesile olabilir bu arada böyle bir sinerji. Bakalım, göreceğiz bunu da geldiği zaman. Yine dediğim gibi çok fazla bir fikrim olmadığı için burada da sizin tahminlerinizi bekliyorum. Hani Jeff nasıl bir özellik alabilir Venom'dan? En son ve en güzeline gelecek olursak Punisher Black Widow arkadaşlar. %99 ihtimalle Black Widow'a bir silah verecekler. Böyle yakın menzilde kullanabileceği. Bakalım nasıl olacak, yani bunu hakikaten bekliyorum. Aralarında en çok beni heyecanlandıran bu oldu. Black Widow'u çünkü oynamayı seviyorum ama karakter gerçekten çok güçsüz. Güçsüz olduğu için de zevk alamıyorsun hani tam olarak. Videomuz bu şekildeydi arkadaşlar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Video hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. Çünkü like sayısı son zamanlarda biraz azaldı. Ben sizlerden rica ettiğim zaman çok daha fazla oluyor. O yüzden eğer hoşunuza gittiyse dediğim gibi bir like bırakabilirsiniz. Başka videoda inşallah görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.